Gel şimdi bilgisayarın kasıyor, donuyor, oyun oynuyorum ya da bir programda, bir Google'da gezerken donuyorsa bu video 10 adımda sizi bilgisayarınızı havaya uçuracak. Hemen şimdi adımlamaya geçiyorum. 10 adımda bunu yapacağız. İlk adımımız ne diyor burada? Güç modunu düzelt diyor ki. Şimdi buradan ayarlar yazıyoruz. Şuna tıklıyoruz. İşte buradan açılan sekmede arama kısmına güç modu, güç ve uyku diyoruz. Arkadaşlar buradan ek güç ayarları var. Burada diyor ki güç planını seçin ve özelleştirin. Eğer burada sizde dengeli ise bunu ya da güç tasarruf modundaysa yüksek performansa getirip tamam diyorsunuz ve okey diyorsunuz. Bu birinci adımımız. İkinci adıma hemen geçiyorum. Diyor ki bildirimleri kapatma. Şimdi sol alttan yine bildirimler yazıyoruz. Tıkladım buna arkadaşlar. Ne diyor? İşte şuradaki bildirimler sizde açık olacak. Tamam, aşağı geldim. İşte burada işte diyor ki telefon bağlantısı, Microsoft Store'da işte güvenlik ve bakım gibi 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 şeyler sürekli buradan sağdan böyle bildirim çıkıyor, bildirim çıkıyor, bildirim çıkıyor ve ses geliyor. Ve bir yerde, bir sitede, bir oyunda, bir programda kasıyor arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Bununla bir işimiz yok. Sonra aşağı geldim. Ne diyor ki? Game bar'ı kapatma. Şimdi burada yine ayarlar yazalım. Tamam mı? Şimdi burada oyun yazıyoruz. Tamam mı? Oyun modu ayarları. Buradan Game Bar diyor. Arkadaşlar bu sizde açık olacak. Tamam mı? Bu Game Bar herhangi bir oyun açtığınızda, herhangi bir oyun tarzı program açtığınızda bu kendi kendine açılıp arka planda çalışmaya ve kasmaya başlar. Bunu kapatıyoruz. Sonra diyor ki aşağıda solda oyun modu diyor. Bu sizde kapalı olabilir. Bunu da açıp oyunumuzun yani bilgisayarımızın performansını arttırıyoruz deyip bunu da aşağı alıyoruz. Sonra ana ekran sadeliği. Şimdi gelelim bu ne demek istiyor? Şimdi benim ana ekranıma bakın, sade değil mi? Şimdi bu sizde şöyle olabilir, şöyle olabilir. Atıyorum bu burada olabilir, bu burada olabilir. Yani size demek istediğim burası böyle karma karışıksa bilgisayarınız her açıldığında kendisini renderler, yani yenilemek çalışır. Bu da zaman ve güç kaybı olur. Bunu düzeltmek için hemen ne yapıyorsunuz? Klasör diyorsunuz. Atıyorum oyun varsa masa üstünde oyun diyorsunuz. Bütün oyunları o klasöre atıyorsunuz. Benimki şu an burada. Bak oyunlarım burada kardeşim. Şunu şuraya attım. Gitti bitti. Şunu da sil. Boş şeyleri de siliyorum zaten. Program varsa program şeyini oluşturdum. Bütün programlarım burada. Tamam mı? Siz de eğer öyle gereksiz şeyler varsa hemen bir bilgisayarınızı topluyorsunuz. Geldim. Diğer şeye geldim. Şunu kapatıyorum. Neredeyiz? Başlangıç uygulamaları. Bu arkadaşlar şimdi buradan sağ alt köşeden bilgisayarınız çubuğundan, görev çubuğundan ya da buradan direkt görev yöneticisine tıklıyorum. Arkadaşlar burada üst sekmelerden başlangıç diyorum. Şimdi buradaki olay ne? Arkadaşlar her bilgisayarınız sıfırdan yeniden başlattığınızda, yani ilk sabah uyandığınız başlatırız bilgisayarınızı. İşte bu Bu programların hepsi kendi kendine açılır. Bilgisayarınızın kendine gelmesi çok epey süre alır. Ve sürekli kenarda, arka planda bilgisayarınızda açık olarak çalışır. Şimdi ben bunların hepsini devre dışı bırakmışım. Şimdi böyle siz de şimdi bunu etkinleştirdim. Bu bilgisayarım şu an açıkken bilgisayarımı ilk açtığımda bu kendi kendine açılacak. Siz de eğer bunu istemiyorsanız, mesela ben bunu istemiyorum. Devre dışı bırakıyorum. Kullanmadığım programların hepsini siz de böyle bu şekilde devre dışı bırakıyorsunuz. Altını çizmek istiyorum. Java gibi işte bilgisayarın kendi has programlarını kapatmayın. Çünkü onlar bilgisayarı iyileştiriyor. O şekilde burayı da geçtim. Denetim masası, kullanılmayan uygulamalar. Şimdi geldim buraya, denetim masası. Şu program kaldır böyle. Burada şimdi arkadaşlar geçmişte kullandığınız ya da şu an kullanmadığınız programların hepsi burada. Yani bilgisayarınızı kurduğunuz bütün programlar burada. Belki unutmuş olabilirsiniz, belki de artık kullanmıyorsunuz. Bu programları kaldıracaksınız. Bunu kullanmıyorum. Ben şimdi buna tıklıyorum ve kaldır diyorum. Eğer sizin ihtiyacınız olmayan uygulamaları artık kaldıracaksınız. Çünkü bunlar çok yer kaplıyor. <clears throat> Orayı da gözden geçireceksiniz. Geldim. Kurulu diski temizleme. Az önce söylediğim gibi. Şimdi buradan bu bilgisayar yazıyorsunuz. Size anlatacağım. Şimdi benim bilgisayarım burada iki tane hard diskim takılı. Benim bilgisayarımın ana dosyalarının, yani Windows'un kurulu olduğu yer yerel disk C. Neden? Nasıl anlarım bunu? Çünkü burada logo var. Windows logosu bunun üzerinde. Eğer bunun üzerinde olsaydı demek ki burada kuruluydu. Şimdi burada 222 GB boşluk var. Toplam 220 GB'lık kapasite var, pardon. Ama boşluğum ise 80 GB. Şimdi bu boşluğu ben atıyorum 80 değil de 20 GB, 30 GB'a kadar doldursaydım burada kırmızı, artık buradaki çubuk dolup dolup buraya kırmızı gösterecekti. Yani Windows bilgisayar kendisi diyecekti ki bak ben artık kasmaya başladım, yoruldum, bu kadar program bana yük. Sil diyecek. İşte sil dediği konuda yine denetim masasından program kaldır. Bunlar size lazım olmayanları sileceksiniz. Üstelik gelip burada da size lazım olmayan dosyaları sileceksiniz. Altını çiziyorum. Windows dosyalarına karışmayın. Yani bilgisayarın kendi dosyalarına karışmıyorsunuz. Yine belgelerinize gireceksiniz. İndirdiklerinize gireceksiniz. Sileceksiniz. Resimler, müzikler, bomboş olan şeyleri hepsini kontrol edip bilgisayarınızı sileceksiniz. Bunu da geçtim. Biz en son neredeydik? 8'e geçtik arkadaşlar. Burada da diyor ki Windows tarama. Şimdi buradan güvenlik yazıyoruz. Güvenlik.
Windows güvenliği tıkladım. Arkadaşlar burada virüs ve tehdit koruması var. Buna da tıkladım. Burada diyor ki tarama seçenekleri. Buna tıklıyorum ve tam tarama deyip şimdi tara diyorum ve bilgisayarım bunu uzun bir sürece tarayacak. Bu uzun sürüyor arkadaşlar biraz. İşte bu taradıktan sonra diyecek ki işte ben bu virüsü buldum bilgisayarda ya da herhangi bir şey bulamadım ama bilgisayarını hızlandırdım. Yani bunu yapacaksınız arkadaşlar. Bunu da şöyle yaptım. Yine ara ara hızlı tarama da yapabilirsiniz. O da bilgisayarınızı hızlandırıyor. Sonra geldim sürücü çözümleme ve iyileştir. Şimdi buradan buraya sürücü yazıyorum. Sürücü birleştir ve iyileştir. Tıkladım. Arkadaşlar burada benim zaten iki tane hard diskim var. Ben şuna tıklıyorum ve en iyi duruma getir diyorum. İşte gördüğünüz gibi şu an en iyi duruma getiriyor. %85 oldu. Bekliyorum. <clears throat> Bu hızlı sürüyor zaten arkadaşlar. Şu an onu en iyi duruma getirmeye çalışıyor ve tamamlandı. Sonra bunu da en iyi duruma getir diyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi oradan onu yapmanız gerekiyor. Sonra geldim son adımımıza. Burada da diyor ki buraya gel sağ alttan. Atıyorum bu açık, bu açık, bu açık. Tamam mı? Bunlar böyle açık arkadaşlar. Böyle boş şeylerin hepsi açık, tamam mı? Şimdi bunlar arka planda bilgisayarınızı çok yoruyor. Bunları şöyle kapatıyoruz. İşte uçak modunu falan filan ne varsa böyle gereksiz benim ihtiyacım olmadan, yani şu an kullanmadığım şeyleri kapatıyorsun. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bilgisayarınız roket gibi havaya uçmuştur. Görüşmek dileğiyle.